Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hep birlikte Osmanlı mutfağının saray mutfağı bölümünde özenle kuzu ve koyunun ciğerinin gömlek denilen özel yağ dokusu ile sarılarak ve iç pilavını ciğerle hazırlayarak özenle pişirilen muhteşem bir lezzet, saray mutfağının gözdelerinden ciğer sarma denilen özel sarma dolmayı hazırlayacağız. Önce sarmamızı açılması ve temizlenmesi için ılık suda on dakika kadar bekletiyoruz. Sarmalarımızı ılık suda bekletirken iki küçük ya da bir orta boy soğanı güzelce bu şekilde ince kuş gözü dediğimiz bit boyut ayarında doğrayıp içerisine iki su bardağı kadar pirinci yıkadıktan ve biraz nişastasını çıkardıktan sonra soğanımızı ekliyoruz. Pirinci de soğanımızı ekledikten sonra yavaş şekilde karıştırarak orta ateşte kavuruyoruz. Hafif rengi dönen iç pilavımızın içerisine yıkadığımız ciğerleri ekliyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. İçerisine bir fiske tarçın ilavesi, ardından biraz da karabiber ekliyoruz. Takribi bir çay kaşığı kadar ve kavurmaya devam ediyoruz. Ve en sonda bir çay kaşığı kadar yeni baharı da ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Ve artık kavurmamızın sonunda içerisine attığımız ciğer oranının iki katı kadar su ekleyip, yani bir pilav oranından ziyade bir iç pilav olacak kadar sıcak su ilavesi yapıp sadece karıştırıp suyunu çekene kadar pişiriyoruz ve demlenmeye bırakıyoruz. Ve şimdi kavurmasını tamamladığımız iç pilavı harareti çıkıp demlenmesi ve belli bir süre lezzetlenmesi için takribi yirmi dakika yarım saat arası dinlendirip lezzetlendireceğiz. Şimdi gömleğimizin kenar kısmındaki kalınlıklarını bir bıçakla çıkarıp alıyoruz. Kalınlıklarını çıkardığımız gömleğimizin kalan asıl sarmalığımızı kare kare dolmalara şekil verecek gibi takribi onar santimlik parçalar halinde kesmeye başlıyoruz. Ve Hazırladığımız gömlekleri artık dolmaları sarmak için hazırlıyoruz. Bu şekilde karelere ayırıp ister elde isterseniz bu şekilde kaselere koyup kase yardımıyla gömleği bu şekilde kapattıktan sonra otuz santim çapında camdan fırın tepsimize veya herhangi bir fırın tepsisine diziyoruz. Ve şimdi lezzetlenmesi için içli köftelerimizi dinlenmeye alıp sosumuzu hazırlıyoruz. Ve şimdi dolma için salçadan bir sos hazırlayıp cam tepsimize alacağız. Bir tatlı kaşığı kadar domates salçasını kaşık yardımıyla bir kaseye alıp biraz karıştırıyoruz. Ardından içerisine bir su bardağı kadar kaynak su ilave edip salçayı açıyoruz. Ve ardından içerisine kırmızı toz, kuru paprika biberi ve içerisine bir buçuk çay kaşığı da tuz ilave edip karıştırıyoruz. Sonrasında hazırladığımız sosu önce dolmaların üzerine gelecek şekilde, daha sonra da bu seviyeye gelecek şekilde sosu döküp yüz altmış derecede önceden ısıttığımız fırına verip üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Üzerlerine sos koymamızın tek sebebi dolmalarımız pişerken çatlayarak iç malzemesi dışarı çıkmamasını sağlamak içindir. Ve şimdi dolmalarımızı güzelce fırına verelim ve beş altı dakika civarı yüz altmış derecede kızarana kadar pişirelim. Ve şimdi dolmalarımızı servise hazırlıyoruz. Damak çatlatan lezzetiyle göz dolduran, görüntüsüyle, tadıyla damakları şenlendiren muhteşem Osmanlı mutfağından ve saray mutfağının örneklerinden ciğer sarmadan, gömlekten hazırlanan efsane lezzet dolmamız. Yeni yeni tarifler Türk, dünya ve Osmanlı lezzetleriyle tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.